Bir yalanlar manzumesi yapmışlar. Bunu dediğimiz zaman kızıyorlar. Öncelikle bir kez daha söyleyeyim ki bu ülkede milyonlarca insan açlık sınırının altında yaşıyor. Banka kredi borçları günden güne artıyor, icra dosyaları artıyor. Bu ülkenin emeklisi gece bekçilik yapmak zorunda kalıyor. İnsanlar bayat ekmek kuyruğunda pazarın sonunu bekleyip çürük dökülen sebze ve meyveleri topluyor. Gece vardiyasında çalışan işçi fabrikada artan yemekleri torbaya koyup çocuklarına götürüyor. Ülkenin hali bu. Ama neymiş? Kasım ayı enflasyonu 0.87 olmuş. Yıllık enflasyon 31.07. ENAG'a bakıyoruz. Aylık enflasyon 2.13, yıllık enflasyon ise 56.82. Bakın bu farkı insanlar yaşıyor. Halk görüyor, emekli görüyor, bizler görüyoruz. Sadece bugün grupta konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bakanlar ve TÜİK görmüyor. Şimdi sormak isterim. TÜİK'e göre gıda fiyatlarında düşüş varmış. Vah ki vah. Vah ki vah. Yahu bu ülkede taze sebze ve meyve fiyatları Kasım ayında %9,5 düşmüş. Yıllık %17.2 düşmüş. Pazara mı gitmiyorsunuz, markete mi gitmiyorsunuz, sokağa mı çıkmıyorsunuz? İnsanlar sebze alamıyor. Domatesi, patlıcanı, kabağı taneyle almak zorunda kalıyor. Ama TÜİK iktidarın istediği verileri veriyor. Peki şimdi ben TÜİK'e sormak isterim. İktidara sormak isterim. TÜİK'in bu enflasyon oranı asgari ücretlileri dolaylı, işçi Bağkur emeklilerini, kamu görevlilerini ve emeklileri doğrudan etkileyecek. Verdiğiniz bu rakam yanlış, yalan ve milyonlarca kamu görevlisini, emekliyi, asgari ücretliyi mağdur ediyorsunuz. Cebinden para alıyorsunuz. Olmaz. Eğer bir ülkede ENAG, İTO ya da bağımsız kuruluşlar bambaşka oran veriyorsa, sefalet oranları, açlık oranları bu durumdaysa TÜİK'in yaptığı bir topluma emeğini, parasını, sofrasından ekmeğini almaktır, çalmaktır. Şimdi bakın, En büyük sorunlarından biri barınma. Ki ev kiraları, ev fiyatları da enflasyonu direkt etkiliyor. Şu anda ev fiyatlarına %36, kira fiyatlarına, kiralara, sözleşmelere %36 zam gelecek. Ankara'da 20 bin liraya oturan bir kişi 27 bin lira kira verecek. Soruyorum, asgari ücreti nasıl belirleyeceksiniz? 27 bin lira olacak kira. 30 bin lira kira veren bir kişinin kirası 40 bin liraya geçecek. Olmuyor. Bugün her şeyden bahseden, partimize iftira atan, grup toplantısının büyük büyük çoğunluğunu Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayıran Cumhurbaşkanı bunların hiçbirini konuşmuyor. Ya Türkiye'nin gerçek gündemini konuş Sayın Cumhurbaşkanı. Bu ülkeyi Cumhuriyet Halk Partisi yönetmiyor şu anda. Maalesef ki sen yönetiyorsun. Maalesef ki 23 yılın sonunda bu tabloyu sen yarattın. Emekliyi, işçiyi, kadını, gençleri açlık sınırının altında yaşamaya mahkum ettin. Bu ülkede okulda olması gereken 16 yaşındaki çocuk da torunlarını sevmesi gereken 75 yaşındaki amca da çalışmak zorunda kalıyorsa, iş kazalarında ölüyorsa sen benim partimi konuşma. Bunun hesabını ver. Bak, Plan Bütçe Komisyonu'nda Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesinin halini konuştuk. İşler acısıydı. Ama yatıp kalkıp CHP, yatıp kalkıp CHP. Sen bizim genel başkanımızın konuşmalarını, kurultay konuşmalarını bu kadar güzel takip ettiysen yeni parti programına bak. Orada emek var, ezilenler var, işçiler var, kadınlar var, gençler var. Sen onu bir konuş bakalım. Bir iki cümle alıp burada algı yapacaksın. Gazetecilerin de bu algıyla ilgili tweetler atıp haberler yapacak. Türkiye'yi yönettiğini düşüneceksin. Gel bizim parti programımıza bir bak bakalım. Adalet için, dış politika için, güvenlik için, ekonomi için, milli eğitimde, sağlıkta neler vaat ediyoruz? O yüzden Türkiye'nin gerçek gündemi ekonomidir. Yoksulluktur. Ne güzel konuşuyorsun bugün. Bak, asgari ücretli zam bekliyor. Senin sarayındaki bir günlük harcaman 2624 asgari ücret. Ne güzel konuşuyorsun. Sana her şey güzel. Asgari ücretin maaşı, emeklinin maaşı hiç umurunda değil. Ama gerçekleri görün. TÜİK'le atadığınız bürokratlarla algı yapmayın. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa alayım.
Sayın Cumhurbaşkanı, sadece CHP'den bahsetmiyor. Süreçle ilgili de sürece sahip çıkan, karanlık vurgusu yapan cümleleri de vardı. Daha AK Parti'nin kuruluş tarihinden itibaren çözüm sürecinin sahiplendirildiği, değişiklik yıllara daha sonraki süreçlerine ilişkin sözlerini hatırlattı ve karanlık mesajları verdi. Dinlemişsiniz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de bu bürokratlara, üst düzey bürokratlara maaşlarına yapılan 15 ila 30 bin arasında değişici zam oranları. Az önce TÜİK'ten bahsettim. Burada TÜİK Başkanı da işte nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, bakın Cumhurbaşkanı İstiklal Mahkemelerine kadar gitti. 2005'e gitti, 2001'e gitti, 2010'lu yıllara gitti. Kürt sorunuyla ilgili mesajlar vardı. Benim Kürt kardeşim dedi. Ben de soruyorum bizim Kürt vatandaşlarımıza. 25 yıldır bu işle uğraşan Cumhurbaşkanı'na soruyorum. Ahmet Türk şu anda niye görevde değil? Selahattin Demirtaş şu anda neden tutuklu? Neden bugün 10 tane belediyeye hala kayyum yönetiyor, kayyum atanıyor? Sen bunların hesabını verebilecek misin? 2005'te bunu yaptın. 2015'te bunu yaptın. 2001'de bunu yaptın. Ama 2023 seçimlerinde Karayılan'ın sahte videolarını yapıp bu ülkeyi ayrıştırıp benim Kürt kardeşim demedin. Bu halka seçim kazandın. Ne oldu? Zamana, mekana, konjektüre göre maalesef ki fırıl fırıl dönüyorlar. Biz dün ne söylüyorsak bugün de onu söylüyoruz. Biz Selahattin Demirtaş neden tutuklandı dediğimiz zaman vatan hainiydik. Bugün de neden tutuklu diyoruz? 9 yıldır niye tutuklu Selahattin Demirtaş diyoruz? Neden? Beraat etmiş Ahmet Türk neden hala görevinde değil Sayın Cumhurbaşkanı? Neyi konuşuyorsun sen? Yanlış yolmuş duyduğun İletişim Başkanlığı'nın sana verdiği metindeki cümlelerle bizi eleştiriyorsun. Kime şikayet ediyorsun? Milyonlarca insanın oy verdiği Selahattin Demirtaş'ın seçmenlerine mi beni şikayet ediyorsun? Hadi canım oradan. Mardin seçmenine mi beni şikayet ediyorsun? Van seçmenine mi beni şikayet ediyorsun? Van'a kayyum atandığı zaman 5 milletvekiliyle ilk gün giden Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili ve milletvekilleri biziz, benim. O zaman ben teröristim. Sen milliyetçiydin. Samimiyet. Samimiyet, samimiyet. Bu güzel ülkeyi samimiyet kurtaracaktır. Yani kendilerinde olmayan bir olgu. Gelelim 30 bin lira bazı bürokratlara yapılacak zam. Bu konu uzun uzun konuşuldu. Aslında bu konu plan bütçede de konuşulmuştu. Öğretmenlerden diğer kamu görevlisine kadar bir sefaletin yaşandığı, milyonlarca memurun icra kıskasında, kredi kartı borcunda olduğu bir gerçek. Bize söylenen bu bir sefere mahsus ödenecek artışın, paranın herkese teşmil edileceğiydi. Eğer bunu yapmazlarsa bu konuda direncimizi sürdürürüz. Birkaç tane seçilmiş bürokrata değil, bu zam herkese. Burada çalışan personele de, öğretmene de, bu ülkede birçok okul müdürüne de, okul müdür yardımcısına da, şube müdürüne de yapılmalı. Bizim teklifimiz bu. Teklifimiz de buydu. Düzelteceklerini söylediler. Maalesef ki bu düzeltme olmamış. Eğer olmazsa hem genel kurulda hem de çıktıktan sonra bu konuyu eşitlik ilkesine aykırı olduğu için de Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğimizi de söylüyoruz. Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Emine. Emine bak.